onuncu Sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi Ders Kitabı Sayfa kırk Cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı yayınlarına ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. on. Sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Ders Kitabı Cevapları. Sayfa dört yüz bir. Gençlerin topluma kazandırılmasında dini metinlerin nasıl bir fonksiyonu olabilir? Cevap. Sözlü bir uyarı gençleri irite ederken, yaşanmış hikayeler gençler üzerinde daha etkilidir. Dini metinler Allah'ı hatırlamamıza yardımcı olur. Gençler dersler çıkarır. Güzel düşünür, güzel davranır, kötü davranışlardan uzak durur. Menkıbeler gençleri motive eder, ahiret, cennet, cehennem gibi kavramları hatırlamasına yardımcı olur. Bu sayede gençler daha iyi bir insan olmak için çaba gösterirler. İkinci bir toplumda gençlerin saygın bir konumda olmalarını sağlayan temel ahlaki davranışlar neler olabilir? Cevap. Güzel ahlaklı olmak. İffetli olmak. Kötü alışkanlıklardan uzak durmak, içki, sigara ve benzeri. Büyüklerine karşı saygılı olmak. Doğru sözlü olmak, yalan söylememek. Çevresine yardımcı olmak, huzuru bozmamak. Aile bireylerine yardım etmek. Eğitimine devam etmek. Zayıfları ve yoksulları korumak. Dini kurallara uymak. Kanun ve yasalara uymak. Toplumun huzurunu bozmamak gibi temel ahlaki davranışlar gençlerin toplum içinde saygın bir konumda olmalarını sağlar. Üçüncü Hazreti Peygamber, İslam'ın ilk yıllarında büyük fedakarlıklar gösteren genç sahabilerle nasıl bir iletişim kurmuş olabilir? Cevap. Gençlere önem vermiştir, candan ve şefkatli davranmıştır. Gençlere güvenmiş, sağlam bir karakter oluşturmaları için yardım etmiş. Görevler üstlenmeleri hususunda onları sürekli teşvik etmiştir. İlgi alanlarında göre yetişmelerini sağlamış. İlim öğrenmelerini istemiş, vahiy katiplerini gençler arasından seçmiştir. Gençler, büyüklerin başına komutan olarak atamıştır. Erdemli gençleri övmüştür. Dördüncü örnek şahsiyetleriyle ön plana çıkan genç sahabilerden hangilerini biliyorsunuz? Cevap. Hazreti Ali, Erkam B. Ebil Erkam, Musab B. Umeyr, Üsame B. Zeyd, Muaz B. Cebel, Hazreti İşe, Rama, Hazreti Fatıma, Esma binti Ebi Bekir, Cafer B. Ebi Talip. Beşinci Hazreti Peygamber, İslam'ı kısa sürede geniş kitlelere ulaştırmada nasıl bir iletişim tarzı benimsemiş olabilir?
Cevap: Kaba ve katı kalpten uzak, yumuşak ve merhametli olması. Affedici olması, kararlarını istişareyle alması. Müslümanlar arası birlik ve beraberliği artırıcı davranışları benimsemesi. Münafıkların istismar edebilecekler davranışlardan uzak olması. Müslümanları birer temsil abidesi olarak yaşamaları İslam'ı kısa sürede geniş kitlelere ulaştırmıştır. onuncu Sınıf Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi Ders Kitabı Sayfa kırk cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.